Herkesin merakla beklediği Kurtlar Vadisi Kaos ne zaman başlayacak? Peki hangi kanalda anlaşıldı? Kadrosunda hangi usta isimler yer alacak? Hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Videoya geçmeden önce Kurtlar Vadisi Kaos ve Necati Şaşmaz ustamızı özleyenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Öncelikle Necati Şaşmaz hakkında ve Kurtlar Vadisi hakkında son dakika gelişmeleri öğrenmek için kanalımıza abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tüm işaretlemeyi unutmayın dostlar. Dostlar, bildiğiniz gibi Instagram adresimizden ve YouTube topluluk kısmından Necati Şaşmaz'ın Kurtlar Vadisi Kaos'un iptal olduğunu ve yeni dizisinin başlayacağını söylemiştik dostlar. Yeni proje, yeni dizi, yeni oyuncular, yeni kadro, yani eski isimler, Kurtlar Vadisi'nde oynamış isimler bile Necati Şaşmaz'ın yeni dizisinde yer alabileceğini söylemiştik. Fakat birkaç internet sitesi Kurtlar Vadisi Kaos'un tekrardan ekrana geleceğini ve Show T V'de zikir videosundan dolayı iptal ettiğini söylemiş. Bu tür karalamalar tabii ki de yanlış dostlarım. Necati Şaşmaz istese kanal bulamayacak mı? Böyle şeyler imkansız. Ondan dolayı dostlar, Kurtlar Vadisi Kaos projesi iptal oldu. Yeni dizisi başlayacak Necati Şaşmaz'ın. Artık Kurtlar Vadisi Kaos'u unutabiliriz. Çünkü Necati Şaşmaz'ın yeni dizisi başlayacak. Tabii ki de Kurtlar Vadisi Kaos hazır bir proje. Senaryoları duruyor, her şeyi duruyor. Tabii ki de her şey Necati Şaşmaz ustamıza bağlı. Belki de yeni dizisini iptal eder, Kurtlar Vadisi Kaos'a devam eder. Ama yeni dizisinde de tabii ki de Kurtlar Vadisi'nde oynamış oyuncular da yer alabilir. Mesela Musa Uzunlar, başka oyuncular, tabii Gürkan Uygun gelemeyecek çünkü Gürkan Uygun Teşkilat dizisiyle anlaştı. Kurtlar Vadisi Pusu'nun Karası ve Kurtlar Vadisi ve Kurtlar Vadisi Pusu'nun Memati'sini yeni sezona, Teşkilat'ın yeni sezonunda da göreceğiz dostlarım. Artık Kara ile Memati'yi uzun bir aradan sonra aynı sahnede görmüş olacağız. Videonun başında dediğim gibi dostlarım, Kurtlar Vadisi Kaos maalesef ki maalesef başlamayacak. Kurtlar Vadisi Kaos'u artık unutabiliriz. Necati Şaşmaz'ın yeni projesi, yeni dizisi başlayacak. İsim hakkında şu anda hiçbir bilgimiz yok. Sizler de aşağı yorumlar kısmında sizce Necati Şaşmaz ustamızın yeni dizisinin adı ne olabilir? Aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ve Necati Şaşmaz ustamızın yeni projesinde hangi oyuncuları görmek isterdiniz? Aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın dostlarım. Necati Şaşmaz ustamızın projesinin ismi belli olmadığı için onun hakkında bilgi vereceğimiz zaman tekrardan Kurtlar Vadisi Kaos olarak başlık atarak vermek zorundayız. Çünkü yeni dizisinin adını bilmiyoruz dostlarım. Necati Şaşmaz ustamızı özleyenler de videoya like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. Kurtlar Vadisi Kaos projesi dostlarım, her şey hazırdı. Oyuncu kadrosu hazırdı, her şey hazırdı. Zaten Polat Alemdar'ın ekibi her zaman dediğimiz gibi sıfırdan bir ekip olacaktı. Usta oyuncular gelecekti. Yeni dayılar, yeni ağalar gelecekti. Şahin Ağa gelecekti mesela. Çetin Tekindor gibi usta isimler gelebilirdi. Ama dostlarım dediğimiz gibi Kurtlar Vadisi Kaos başlamayacak. Necati Şaşmaz ustamızın yeni projesi başlayacak. Ama Kurtlar Vadisi Kaos tamamen bitti mi?
Bitmedi dostlarım. Her an her şey olabilir çünkü proje hazır bir proje. Yeni diziden vazgeçilir, Kurtlar Vadisi'ne geçilir. Tabii ki de Kurtlar Vadisi'nde oynamış ve ölmüş veya diziden ayrılmış oyuncular da Necati Şaşmaz'ın yeni dizisine yer alabilecek ama maalesef Gürkan Uygun gelemeyecek çünkü Teşkilat dizisiyle anlaştı. Artık yeni sezonda onu göreceğiz. Kenan Çoban, diğer oyuncular Kurtlar Vadisi'nde oynamış diğer oyuncular da Necati Şaşmaz ustamızın yeni projesinde yer alabilir. Aslında Necati Şaşmaz Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'a bir sahnelik veya iki sahnelik konuk oyuncu olarak gitse, Oktay Kaynarca da Necati Şaşmaz'ın yeni dizisine konuk oyuncu olarak bir sahne veya bir bölümlük gelse efsane olurdu. Çakır ve Polat'ı da aynı sahnede uzun bir süre sonra aynı sahnede görmüş olacağız. yüzde seksen bir ihtimalle zaten Süleyman Çakır filmi veya dizisi çekilecek dostlarım. Çünkü Oktay Kaynarca en son Çakır'ın ölüm yıl dönümünde işte bu artık Çakır bir yerden çıkıp gelse mi falan demişti. Yani ben buradayım demişti. Artık Raci Şaşmaz ve Bahadır Özdener'e kalmış. Eğer Raci Şaşmaz ve Bahadır Özdener çekelim derse zaten Oktay Kaynarca Çakır karakterini bayağı sevdi ve benimsedi. Ondan dolayı Çakır karakterinin bir sinema filmi veya bir dizisi çıkabilir. Sinema filmi atıyorum Netflix'te de çıkabilir, Blue T V'de de çıkabilir veya gerçek sinemalarda da çıkabilir. Dizisi de çekilebilir. Tabii ki dizisi veya filmi çekilirse Memati yani Gürkan Uygun her türlü Çakır'ın yanında olacak dostlarım. Yani Polat'tan öncesi çekilirse her türlü Memati de dizide yer alacaktır. Süleyman Çakır dizisi veya projesi hakkında da son dakika gelişmeleri yine Emo Dayı YouTube kanalından bildireceğiz dostlarım. O videoları da o haberleri de kaçırmamak için kanalımıza abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretlemeyi unutmayın. E şimdi Süleyman Çakır dizisi veya filmi olacak. Oktay Kaynarca Eşkıya'dan ayrılacak mı? Tabii ki de Oktay Kaynarca Eşkıya'dan ayrılmayacak dostlarım. Neden ayrılsın? Mesela Ozan Akbaba şu anda sinema filmi çekiyor ama Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz'dan ayrılmadı. Ondan dolayı yüksek ihtimalle dijitalde bir proje olur. Belki de Acun Ilıcalı yapar, Exxen'de yapar, Blue T V'de olur, Netflix'te olur. Dediğimiz gibi Süleyman Çakır dizisi de yakında başlar dostlarım veya bir filmini yaparlar. Ama dediğimiz gibi Polat'tan öncesi olur büyük ihtimalle. Polat'tan sonrası çok olacak çünkü bayağı vefat eden oyuncular da oldu zaten ve bayağı oyuncu kadrosuna da sahip. Ondan dolayı yüksek ihtimalle Süleyman Çakır'ın eski halini gösterirler. Polat'tan önceki halini gösterirler. Onu da her türlü zaten Memati Baş ve Derya olacaktır dostlar. Necati Şaşmaz'ın yeni dizisi hakkında bilgiler verelim dostlar. Necati Şaşmaz'ın yeni dizisinde Kenan Çoban olacaktır. Hani Abdülhey karakteriyle özleşmiş artık Kenan Çoban. Fahri Baba karakteriyle de özleşti. Kenan Çoban yeni projede, Necati Şaşmaz'ın yeni projesinde yer alacak isimlerin en başına geliyor. Hatta şöyle söyleyeyim, zaten Kenan Çoban Abdülhey stiline geri dönmüş. Abdülhey stiline geri döndüğüne göre dostlarım, demek ki yeni dizisinde de Abdülhey stilinde yer alacak. Tabii ki karakterlerin isimleri farklı olacak. Polat karakteri olmayacak. Necati Şaşmaz'ın canlandıracağı karakter farklı bir isimde olacak.
Yani yüksek ihtimalle Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz gibi olacak. Mesela nasıl Oktay Kaynarca Kurtlar Vadisi'nde Çakır, Süleyman Çakır'ı canlandırdı. Şimdi Eşkıya'da da Hızır Çakırbeyli'yi canlandırıyor. İki karakterin isimleri birbirinden farklı ama benzerlik var işte Çakır'dan dolayı. Veya rollerde işte benzerlikler oluyor. Azdan az çoktan çok gider. Mesela Eşkıya'da da kimse benden çalamaz diyor. Çakır karakterinin bazı sözlerini kullanıyor Oktay Kaynarca Hızır Çakırbeyli karakteri için. Bizi eskilere götürüyor. Güzel oluyor. Aynı şekilde Necati Şaşmaz'ın canlandıracak karakterde Polat Alemdar'a ithafen bir karakter olabilir. Her türlü oralara da bir gönderme olacaktır. Sonunu düşünen kahraman olamaz gibi. Aynı Polat Alemdar karakterin bazı sözlerini Necati Şaşmaz yeni canlandıracak karakterde de söyleyebilir. Zaten dostlarım bildiğiniz gibi Oktay Kaynarca nereye giderse gitsin Çakır'dır. Necati Şaşmaz nereye giderse gitsin Polat'tır. Her türlü bu karakterler artık özleşmiş. Gürkan Uygun'u mesela ben Uyanış'ta izlerken hala Memati diyordum. Çünkü adam artık Memati, Gürkan Uygun artık Memati dostlarım. Çünkü o kadar bir seyircinin kalbine oturmuş ki, seyirci o kadar çok benimsemiş ki Çakır Çakır'dır, Polat Polat'tır, Memati Memati'dir. Ama dediğimiz gibi Necati Şaşmaz ustamızın yeni projesinde Kurtlar Vadisi'nde oynamış oyuncular da dahil olma ihtimali çok yüksek dostlarım. Sizce hangi oyuncular dahil olursa daha güzel olur? Aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Dediğimiz gibi Gürkan Uygun'un gelmesi imkansız artık çünkü Teşkilat dizisiyle anlaştı. Aynı şekilde de Hakan Boyav yani Kara'da yeni sezonda Teşkilat dizisinde yer alacak dostlarım. İnşallah Eşkıya dizisine Necati Şaşmaz konuk oyuncu olarak gider. Oktay Kaynarca da Necati Şaşmaz ustamızın yeni projesinde konuk oyuncu olarak diziye gelir. Necati Şaşmaz ustamızın yeni projesini kaç kişi bekliyor ve Necati Şaşmaz ustamızı kaç kişi seviyor? Videoya like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. Biz buradan son dakika gelişmeleri bildirmeye çalışacağız dostlarım. Dediğimiz gibi projenin ismi belli değil. Sizlerden ricam yorumlar kısmında da sizce Necati Şaşmaz ustamızın yeni projesinin yeni dizisinin adı ne olabilir? Aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bu arada dostlarım bu videolar sık sık gelmeye devam edecek. Dizinin adını bilmediğimiz için Kurtlar Vadisi Kaos olarak da başlık atacağız. Haberiniz olsun.